Merkezi sinir sistemi, periferik sinir sistemi ve kas sistemini etkileyen kalıtsal bir hastalık.
S M A, spinal musküler atrofi, dünyada çok nadir görülen bir hastalık. Bu hastalığın önlenmesine yönelik önemli bir adım atıldı. Evlilik öncesinde tüm çiftlere ve yeni doğan bebeklere S M A taraması yapılmasının zorunlu olacağı açıklandı. Bu uygulamanın tıpkı talasemi gibi S M A hastalığının da ileride kontrol altına alınmasında etkili olması öngörülüyor.
Talasemi örneğini gerçekleştirdik. doksan üçte mecliste çıkan bir yasayla hemen yönetmeliği yayınlandı. Evlilik öncesi tarama haline getirildi. yedi sekiz sene içerisinde de hastalık ortadan kayboldu. Sonuçta koruyucu hekimlik çok önemli. Buradaki alınan karar gerçekten geç de olsa çok önemli bir karar.
Farklı tiplerdeki S M A hastalığı bulgularda ve sonuçlarda farklılık gösteriyor. Çocuk, kan ve genetik hastalıklar uzmanı Profesör Doktor Duran Canatan, genetik hastalıklarla mücadelenin koruyucu hekimlik kapsamında ele alınmasının gereğine dikkat çekmişti. Canatan, Ulusal Kanal'a konuştu.
Daha ileri testlerin, genetik analizin yapılması gerekiyor. Genetik analizde de öncelikle S M N bir ve S M N iki genlerinin bakılması lazım.
Tanı ve tedavide genetik bilim esas. Canatan, evlilik öncesi ve rutin yeni doğan taramalarında takip eden süreci anlattı.
Yapılacak testi, bu testteki çıkacak olası durumları hepsini izah edeceğiz. Sonra birer tüp kan örneğini alıp S M A analizlerini baktıktan sonra çıkacak raporu. Anne babadan birisi taşıyıcı, birisi sağlıklı ise o zaman sorun yok diyeceğiz. Çocuğunuz sizin gibi yüzde elli taşıyıcı, yüzde elli sağlıklı olabilir. Ama ikisi de taşıyıcı ise Bakan Bey'in de dediği gibi mutlaka gen ayıklama yöntemiyle tüp bebek yapmalarını önereceğiz. Herhangi bir risk almalarına gerek kalmadan. Yani genetik danışmayı çok detaylı vermemiz lazım.
S M A hastalığının kesin bir tedavisi yok. Profesör Doktor Duran Canatan, S M A ile ilgili alınan tarama kararını değerlendirdi.
Daha hasta çocuk doğmadan anne babalara sağlıklı bir çocuk kazandırmak çok önemli. Önemli bir adımdı koruyucu hekimlik açısından. Sayın Bakan'ı kutluyoruz bu konuda da. Ülkemizde bir an önce artık bu işe başlanmasını umut ediyoruz.
Canatan, talasemiden farklı olarak tarama ve tanı sürecini genetik merkezlerin yürütmesinin gereğini vurguladı.
Kamudaki genetik merkezleri yanındaki özel genetik merkezleri de bu işi yürütür ve bakanlık da burada gerekli yönetmelikle başvuran çiftlerin neyse ücretlerini devlet karşılar. Bu işi tamamen genetik merkezlerinin yapması ve genetik uzmanların danışmanlığında yürütülmesi önemli.